Olay Gölyüzü Mahallesi, İzzet Baysal Caddesi, Uğur Mumcu Parkı yanında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre seyir halinde olan Erkan Y idaresindeki on dört D V dokuz yüz kırk yedi plakalı otomobilden dumanlar yükselmeye başladı. Dumanların yükseldiğini fark eden sürücü Erkan Y, otomobilini yolun kenarına park etti. Daha sonra ise otomobilden yükselen dumanlar aniden alevlere dönerek tüm aracı sardı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine itfaiye ve zabıta ekipleri sevk edildi. Yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürülürken otomobilden geriye ise hurda yığını kaldı. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.